Merhaba sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. E, mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, e, bolluk, bereketli, bol kazançlı, e, güzel bir iki bin yirmi altı yılı geçirmenizi, bol şanslı bir iki bin yirmi altı geçirmenizi diliyorum dostlarım. Bu bir yıldızname okumasıdır arkadaşlar. E, yıldızlar bakalım bugün kovalara neler söyleyecek, sizler için önceden hazırladım. Şimdi sizlere aktarmaya, bilgilendirmeye ise çalışacağım dostlarım. Bazı ruhlar vardır, bu dünyaya sıradan gelmez. Onlar dünyayı değiştirmek için doğar. Sevgili kova burçları ve yükseleni kova olan ruhlar arkadaşlar, bu video sizin yıldızlarla olan bağlantınızı derinlemesine açıyor. Kova zodyakın gelecek vizyoneri, özgür ruhu ve yenilikçisidir. Siz e, Uranüs'ün enerjisiyle yönetiliyorsunuz. Devrimci bir düşünce yapısına ve özgürlüğe düşkün bir ruha sahipsiniz. Bu yüzden hayat yolculuğunuz çoğu zaman sıra dışı ve benzersiz olacak dostlarım. Ama yıldızlar size diyor ki her benzersizlik bir güçtür, her zorluk ise bir derstir. Arkadaşlar, gözlerinizi kapatın, evrenin sonsuzluğunu hayal edin. Her yıldız size bir fikir, bir ilham fısıldıyor dostlarım. Derin bir nefes alın ve kalbinizi açın arkadaşlar. Kova ruhları için iş ve kariyer yaratıcılık ve özgürlük alanıdır. Tarihte Uranüs etkisi altındaki büyük bilim insanları ve düşünürler toplumu değiştiren fikirlerle tarihe geçmişlerdir. Siz de bu dönemde yenilikçi projeler, yaratıcı iş fırsatları ve beklenmedik başarılar yakalayacaksınız dostlarım. Hayırlısı olsun hakkınızda. Yorumlara amin yazın. Şifanızı alın arkadaşlar. Evet, e, yenilikçi fikirler ve yaratıcı projeler ön plana çıkacak. Eğer bir süredir iş hayatınızda tıkanıklık varsa bu dönem fırsatlarla dolu olacak. E, tam tersi arkadaşlar, takım çalışmalarında liderlik ve rehberlik rolü ise ön planda olacak dostlarım. Örneğin gözlerinizi kapatın ve kendinizi parlak bir fikir, fikir pardon, ışığıyla dolarken hayal edin. Her düşünce bir yıldız gibi parlıyor ve yolunuzu aydınlatıyor. Bir imgeleyin arkadaşlar. Yıldızların mesajı ise sizlere şu: sizin özgürlüğünüz ve yaratıcılığınız hem kendi hayatınızı hem de başkalarının hayatını aydınlatacak dostlarım. Evet, kova ruhları duygularını sıra dışı ve bağımsız şekilde yaşar. Özgürlüğüne düşkün ama derin bağ kurmak isteyen ruhlardansınız dostlarım. Ee, ilişkide olan kovalar, yani ilişkisi olan kovalar, ortak vizyon ve anlayış ön planda, bağımsızlık saygı görecek dostlarım.
Ee, bekarlar, yalnız olanlar için ise ruhsal olarak uyumlu bir kişiyle karşılaşma ihtimaliniz yüksek görünüyor arkadaşlar. Geçmişten gelen karmalar kapanıyor. Sizi gerçekten anlayan kişilerle yollarınız bu dönemde kesişecek arkadaşlar. Gözlerinizi kapatın, kalbinizi eski bağlardan temizlendiğini hayal edin. Yeni, özgür ve derin bir sevgi bağı için yer açın arkadaşlar, imgeleyin. Ruhunuz hafifliyor ve yeni enerjilere hazır hale geliyorsunuz. Yıldızların mesajı şu: gerçek bağlar, sevgiler, özgürlük ve anlayış ile şekillenir. Acele etmeyin, evren sizi doğru kişiye doğru bu dönemde yönlendirecek dostlarım. Evet. <clears throat> Sağlık alanında ise kova ruhları zihinsel ve duygusal enerjiyi yoğun kullanır. Bu yüzden beden e, bazen ihmal edil-, ediliyorsunuz arkadaşlar, edilebilir. E, yıldızların uyarısı ise sizlere şu: meditasyon, nefes çalışmaları ve hafif sporlar enerjinizi arttıracak yine bu dönemde. Bunun yanı sıra aynı zamanda düzenli beslenme ve uyku, zihinsel berraklık ve yaratıcılığınız için çok yararlı olacak dostlarım. Enerjiniz bir ışık akışı gibi bedeninizde dolaştığını hayal edin. Bir nefesle zihniniz ve bedeniniz temiz, temizleniyor, yaratıcılığınız ise güçleniyor. Yıldızların ise size mesajı şu: bedeniniz ve zihniniz bir bütün, onlara iyi bakın. Çünkü fikirleriniz ve yaratıcılığınız onlarla besleniyor dostlarım. Evet, kova ruhları için en büyük ödül farkındalık e, ve ilham artışı olacak. Eski korkular ve sınırlayıcı inançlar temizleniyor. Karma konuları ise çözülüyor. Eski dersler size denge ve özgürlük getiriyor dostlarım. Gözlerinizi kapatın ve geçmiş yaşam deneyimlerinizi yıldız ışığıyla temizlendiğini hayal edin dostlarım. Ruhunuz hafifliyor, sezgileriniz açılıyor ve özgürlüğe yer açılıyor. Yıldızların mesajı sizlere şu: siz yalnızca kendi hayatınızı değil, başkalarının da ilham kaynağısınız. Bilgelik paylaştıkça çoğalır. Evet sevgili kovalar, bu okuma sizlere ulaştıysa yıldızlar sizinle konuştu demektir. Unutmayın, Uranüs yalnızca cesur ruhları yönlendirir. İş, aşk, e, sağlık ve ruhsal gelişimde ödüllerinizi alacağınız bir dönem başlıyor dostlarım. Eğer bu enerjiyi e, takip edin arkadaşlar ve yeni rehberlikleri kaçırmayın. E, videoyu beğenin, kanala abone olun. Abone olmadıysanız dostlarım, abonelerime niyet ediyorum ve abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum.
Ee, abone olun, şifanızı alın dostlarım ve yorumlara kabul ediyorum ve e, kova emojisi atmayı lütfen unutmayın. Çünkü kabul eden ruhlar ödüllerini daha hızlı alır. Yıldızlar sizinle olsun. Arkadaşlar Uranüs rehberinizi, Uranüs rehberin yolunuzu aydınlatsın. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Kanalıma dediğim gibi abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Emoji dahi olsa, nokta dahi olsa yorum bırakın ve neler yaşıyorsunuz ve Türkiye'nin hangi illerinden, dünyanın hangi ülkelerinden beni izliyorsunuz, hepsini yazın. Okuyorum arkadaşlar, zaman buldukça mesajlarınıza cevap veriyorum. Hepinizin yorumları benim için çok çok değerli. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz buradan. Sizlere kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Ee, evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomda beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.